Bize bir baksana abi.
Kendiniz de görüyorsunuz böyle. Yani çok zor şartlarda kendi imkanlarımızla elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Fakat zorlanıyoruz yani. Bayağı bir zorlanıyoruz. Mandanın biliyorsunuz terleme bezi olmadığından çamura ve suya çok ihtiyaç duymakta. Bilhassa sıcak havada kendisini korumak için çamura ve de suya yatması gerekiyor. Ama maalesef büyük bir sel yaşadık. Selden dolayı şu anda mevcut meralarımız hepsi mil ve balçık altında. Hayvanlarımızın otlama alanı kalmadığı gibi suya yatma ve çamurdan istifade edecek maalesef bir yerimiz de doğru belli kalmadı. Şu anda gördüğünüz kadar biz şu alanda kendi imkanlarımızla biraz suya girmek için ve çamura yatabilmeleri için bir yer ayarladık ama tabii ki yeterli gelmiyor. Çok zor durumdayız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Belirli bir arkadaşlarımız hayvanlarını satmak zorunda kaldılar. Bakamadığından dolayı. Mevcut şartlar böyle devam ederse bayağı bir arkadaşımız daha var bu işi bırakmayı düşünenler. Sanırım Tarım İl Müdürlüğümüzün bununla ilgili bir çalışması olduğu ile alakalı bir haberler geliyor kulağımıza. İnşallah hayırlı bir çalışmalar olur da bizler de istifade eder. Manda ırkımızın devam etmesinden yanayız. Çünkü biliyorsunuz en son yaptığımız programda Türkiye genelinde yaklaşık 3. ildik manda sayısı olarak. Şu anda zannederim 6-7. sıralara düştük. Yani yarı yarıya düştü hayvanlarımız.
Peki ne yapmayacak?
Biz şu anda artık etinden, sütünden vazgeçtik. Sadece hayvanlarımızı muhafaza edip koruyup kollayabilmek. En azından geçici bir süre bu şartlar düzelene kadar. Direnebildiğimiz kadar biz direnmeye çalışacağız inşallah. Son noktaya kadar. Ama maalesef çabuk pes eden arkadaşlarımız oldu. Biraz daha dökülmeler olacak diye düşünüyoruz. Elimizden geldiği kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. En büyük talebimiz hayvanlarımıza bakmakta zorlanıyoruz. Çünkü hepimiz hazırlıksız yakalandık. Yani bu mevsimde manda ırk olarak biliyorsunuz doğayı seven bir hayvandır. Bu mevsimde doğada kendi kendine idare edebilen bir hayvandır. Şu anda mevsimsel olarak biz de buna hazırlıksız yakalandığımızdan bakmakta çok zorlanıyoruz yani. Bakmayla alakalı bir sıkıntılarımızda devlet yanımızda olursa çok memnun oluruz. Biz de rahatlarız. Hayvanlarımızın rahatı da iyi olur inşallah. Da Türkiye'nin birçok yerinde oldu. Evet. Çok da şey yapamıyorsun yani devlet de nereye kadar. Ya bize kalsa her şey versin alalım diyoruz ama.